Yanlış yaptım.
Selamlar YouTube.
Hop.
Bugün sizle birlikte çoğaltma oyunu oynuyoruz.
Ve tutmadı bana.
Ne bu, ne dedik ki?
Bana.
Noob Train galiba.
Defile.
Evet.
Defile.
Bir yaz, bir yaz.
Bir defile defile.
Yo, o çok fazla oldu. Oyunu kasar.
Buna.
Olmadı. Oyun onu azalt, azalt. Oyun gitti.
Dur sıfırım.
Oyun gitti. Oyun gitti şu anda. Hız 50 yapalım. 50 yapalım.
Bu mu?
Oo, speed. Noob'dan çok fazla geliyor şu an.
Oy.
Senin oyun gitti. 32 tane diyelim.
Aldım.
Oo, oyun gitti. Oyun gitti. Oyun gitti.
Ben 10 tane dedim.
4 tane, 4 tane, 4 tane.
10 tane dedim. 1, 0.
0 dedin.
10 dedim 10.
10 düşecek şimdi. Botan arkadaşlar oyun kasıyordu. Çok fazla yazdı. Arkadaşlar şuna bakın.
10 baksana.
Oyun şu anda düzelecek. Dur. Ne yaptın lan? Burası neresi? Abi çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Tamam tamam. Neye tıkladım?
Bunlardan birine.
Heh, noob boyutu.
4 yaptım 4. 5 yaptım.
Heh, 5 yap. Kaç yapmak istiyorsun?
10 da.
10 çok fazla ya. 4 falan yap.
9 yaptım.
Ben 9 yapayım. Oo. Peki ben bunu 20'ye çıkarsam ne olur? Oyun biraz kasar. Evet kasar çünkü çok fazla. Ben hızımı arttırmak istiyorum. Bu çok az ya. 100.000 yaptım. Zıplama 50. Zıplama 50. Duramıyorum. Çok fazla. Çok fazla. Arkadaşlar burada zıplayamıyoruz ha.
Ben 5 tane yaptım.
Genişlik. Kafa boyutu, derinlik. Ne oldu bana şimdi? Bana hiç.
Hadi benim de onu derdi.
7. Allah! Gitti. Oyun çöktü. Oyun çöktü. Oyun çöktü.
Hadi o benimki derdi oluyor ama benimki derdi.
Tamam düzelteceğim. Ben nereye gittim? Arkadaşlar bir dakika ben düzeltip geliyorum.
Benimki
Arkadaşlar Batuhan'ın karakterlerini göremiyorum.
Hadi.
Zıplarken şuraya basacaksın, unutma.
Ben biraz şu attım istiyorum.
Evet arkadaşlar ben hızımı 50 yaptım. Karakter sayımı da 6 yapıyorum. Evet. Çocuklar koşun. Bu çok az. 50 az.
Aman yaptım.
100 yapalım.
Şimdi var.
Çocuklar. Ama şey de zıplama da az.
Dur.
Bir de ki zıplama da az. Zıplamayı 800 yapıyorum.
Ben işimi yaptım ya.
Fazla oldu ya. <laughs> Birazcık fazla oldu ya.
Biraz fazla oldu işimi.
Dur.
Ana! Bu yabanları duydum.
Nerede?
Aa!
Bota 30 yaptım. 30 yapmaz olsaydı tamam.
Benim isim 100.
Gittik. Gittik. Çocuklar.
Hadi benim isim 100.
Çocuklar yavaş ol. Bota zıplamayı arttırmayacaktım. Çocuklar kafayı yedi.
Hadi ben de İstanbul'da yedi. Aa!
Etrafta şu anda kafayı yemiş gibi çılgın. Bu birazcık 5000 olması gerekiyordu ya.
Aa! 50 ne?
Allah! Allah! Karakter sayısını 50 yapıyorum.
50 ne?
Oyun çöktü. Oyun çöktü. Oyun çöktü.
50 ne?
Azalt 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 azalt. 6 6 6 6.
19 yap.
Tamam tamam. Allah. Bu da çok hızlıyım. 80 birazcık azmış. 100 yapalım. Tıkış.
Bu dosasa 19 ne?
Botan uçuyor.
Bunu
Ayda uçar gibi.
bana biraz Osman.
Woohoo! Ay'a çıktım. Aydayım. Karakterleri çok az.
Arda işimi yaptım.
25 9 yapıyorum. Bu dünya çöktü. Kafayı yediler karakterler. Dur 1 yapıyorum. Yok 0. Hepsi gitsin. Dur ben daha yerimde duramıyorum. 200 fazla olmuş.
Beş karakter uçuyor.
200 fazla olmuş. 80'de çıktı.
5 dosası oldu.
Uçuyorum, sen ne diyorsun? Ha, dev yapamıyormuşuz.
10 yaptım, 10 yaptım, 10 yaptım.
Arkadaşlar ben aşağı inince geliyorum. Arkadaşlar iniyoruz.
Arkadaşlar ben 10
Arkadaşlar zıplamadım. Zıplamadım. Uçuyorum ben, yine uçtum. Evet, aşağı inmeyi bekliyoruz. Lütfen yine zıplamayalım.
Arkadaşlar beni de Arda bana baksana.
Yeter ya. Sadece bu sefer 400 yap. 400 çok fazla. 200. En son 200'deydik.
13 dosası oldu.
200 azmış ya. Bu da fazla. Bota geride duramıyorum ki.
Nasıl da?
Evet.
10 tane.
Haritada çıktım.
19'da.
Haritada çıktık. Evet. Ha, başa döndük.
Aa, 19'da oyunum basmaya hastaydı.
Ben bunu 5000 yapayım. Ya da yapabildiğim kadar. Bota flash oldu. Bota flash oldu. Sakın hızını 5. Hızını sakın 5000 yapma. Hızını sakın 5000.
Ayda benim yanımda oyunum taşıyor. 19 karakter yaptım.
Ben 5000 yapmadım ki sadece.
Oyunum basmaya hastaydı. Aa,
Allah! Ali sürmen, sürmen.
3 dosası oldu.
Şu an bir karakteri kendi sürüyor. Woohoo! Allah.
Allah bakma bin yapma.
Sadece 6, sadece 6, 9, 9.
Hadi yaptım bin yapma. Yaptım bin yapmasını.
Benim etrafımda çocuklar. Dur. Bir de zıplamayı kaç bu?
Arda, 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 Arda,
50 mi? 90 yapalım.
Küçük bu az oldu biraz.
Aa, uçuyorum.
Ben en son 200 dedik.
95 90. Öleceğim.
Onu birazcık azaltalım, fazlalaştıralım 400.
Dertlerim de filmi. Filmi.
Bota ne oldu? 400.
15 dakika mı?
Minecraft'ta bu kadar zıplasam öldürürüm.
Dur ben dertlerimi nasıl yapacağım biliyor musun?
280 fazla. 50. Pıçık. Evet bu ortalama iyi. Evet şimdi.
Aa, önümde siyah.
Ya yeter ya, yeter ya. Hep aşağı düşüp duruyorum. Evet bunu 5000 yapıyoruz yine. Sona ulaşana kadar, sona ulaşana kadar tıklıyoruz arkadaşlar. Biraz fazla mı oldu? Butan. Butan oyun gitti. Butan hareket edemiyorum. Tamam çok fazla oldu.
Arda daraktayım bir.
Bu kadar. Allah! Ali Sürmen! Sürmen! Ali Sürmen!
Karakterimi.
Ali Sürmen!
Tamam.
Sürmen! Şu an o şarkı çok... Abi Ali Sürmen yapıyor şu anda. Ali Sürmen! O ay uçtu.
İçime.
Ali Sürmen! Sürerim Sürmen!
Tamam.
Arkadaşlar diyeceğim ben size. Hadi arkadaşlar eset çektik. Ya başka yer nasıl? Aşağı inecektik. Ben Botan'ın yanına gidiyorum. Şöyle. Bunu biraz daha fazlalaştıralım. Bak bu 400 çok fazla demiştik. 250 demiştik ortası. Çok güzel.
Bir.
Bakalım nasıl. Tamam bu kadar. Botan! 250 de fazla ya. 100 yapalım onu, 100.
Karakterimi yapmışsın.
Botan neredesin?
Arda benim için 19'dan ben işimi biraz fazlalaştıracağım.
19 benimki 5000. <laughs> Hangi dünyada kaldı?
Benim de!
5.
<laughs> Arda ben 4 isteyeyim. Ben 5000'sin ama benden de işte olabilirim. Diyor ki benim de. Diyor ki Arda benim de 1 9 10.
Allah! Ali Sürmen'i açtık. Ali Sürmen'i açtık. Ali Sürmen'i açtık. Ali Sürmen.
<laughs> Aslında ben de.
Ali Sürmen'i yine açtık. Ali Sürmen okulda bunu bir şey <coughs>
Ben dükkanımı biraz fazlalaştıracağım ha.
Arkadaşlar özür dilerim, gülmekten öldüm de. Onun için öksürdüm. Yani hastayım da yani onun için değil. Ben buraya ne zaman gittim? Ali Sürmen. Dur sürüyorum. Allah gitti. Bizim karakter gitti. Uç. Ali Sürmen'i aç. Tamam yeter o kadar. Yerinde dur canım. Biz bu sayıyı çok az yapmışız. Arkadaşım ben Bota 5000'in üstünü falan yapınca çok fazla hızlaşamıyoruz. Mesela burada. Ada Ali Sürmen'i açtık yine.
Tamam. Ha testansın
Evet, ben 9 tane dubumu yapıyorum. Canlar yavaş olun. Yavaş demiştim. Sadece zıplamıştım ya.
Dostlar biraz yavaş olun.
Bu sizin.
Çünkü
Ben size yavaş olun demiştim. Evet, Ali Sürmen şeklinde. Tamam. Tamam. Anladım. Sizin derdinizi anladım.
ısınıyorsun.
Derdinizi anladım.
Isınıyorsun. Anne ısınıyorsun.
<laughs> Evet. Derdinizi anladım. Bak yavaş yavaş. Ali Sürmen.
Anne tavana baksana. Anne tavana bak.
Ben Ali Sürmen şeklinde yapıyorum.
Anne tavana bak. Ne? Lütfen bak diye.
Ben Ali Sürmen'i göremiyorum. Dur yanına.
Aslında deliyor şimdi. Aslında deliyor.
Ali Sürmen.
Aslında.
Aynı anda ben 4 4. Evet, ayvayı yedim.
Ben bir. Ben bir sürü bir yaptım.
Evet. Hadi görüşürüz Bota.
Dur ben
Ben bir daha görüşemem sizinle.
bundan ben hemen tıklama.
Aa, görüşebiliyormuşum. Ali Sürmen şeklinde ama.
Ben tıklama anı yaptım.
Bu arada ben hareket edemiyorum. Allah!
Ama şimdi ben dostum.
Botan! Botan hızlı açtık. Turboya. Ben sadece o zıplama 10'du. Zıplama 10'du. Zıplama 10'du. Ya zıplama 10'du. Nasıl ben aya uçtu? Arkadaşlar iyice ben geliyorum. Evet arkadaşlar. O bir video izlemeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben de siz hareketi